YouTube'un en yeni ve keyifli ailesi, hepinize tekrar merhaba. Bugün 8 Temmuz Çarşamba gününe ait 9 maç analizi 3 kuponla yine sizlerle birlikteyiz. İlk önce her zaman olduğu gibi ideal üçlümüzü analiz edeceğiz. Ondan sonra bugün Türkiye Ligi bayağı yoğun bir gündem var. Çok fazla maç var. Bir Türkiye Ligi özel kuponumuz oluşacak 3 maçtan. Bunu bitirdikten sonra karşılıklı gol alt üst kuponumuz yine 3 maç. Toplam 9 maç analizi ve 3 kuponumuz oluşmuş olacak. En son olarak da 33 orana sahip 3 tane beraberlik maçımız var. Bunu 3'ün ikilisi sistem yapabilirsiniz. 3'ün üçlüsü, 3'ünü de alıp böyle küçük 3 liralık 5 liralık bir kupon yapabilirsiniz. Dediğim gibi eğer aklınıza yatarsa benim çünkü beraberlik koktuğunu düşündüğüm maçlar, bunu da en son bölümde göreceksiniz. İsterseniz hiç uzatmadan hemen ideal üçlümüzle başlayalım. Ama sizlerden ricam bu ideal üçlüye başlamadan önce videomuzu bir beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü ailemizi biliyorsunuz yeni yeni büyütüyoruz. Siz ne kadar çok beğenirseniz veya tam tersi beğenmeyip neden beğenmediğinizi altta yorum olarak belirtirseniz bizim için çok güzel bir geri dönüş olacağını düşünüyorum. Ve uzatmadan hemen ideal üçlüme geçiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben genelde ideal kuponlarımda bir ya da iki tane taraf maçı alırım. Bugün de böyle yaptım. Atalanta Sampdoria bizim ilk maçımız. Atalanta biliyorsunuz artık kendiyle yarışıyor. Yani şu anda dördüncülüğü Şampiyonlar Ligi biletini cebine attı. Beşinci ile arasında çok ciddi farklar var. Ama gözünü üçüncülüğe hatta ikinciliğe dikti. Atalanta'nın bu yıl kulüp tarihinin gerçekten en efsane senesi. Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz Valencia'ya iki maçta da 4 atıp pandemi öncesinde çeyrek finali cebine koymuştu. Daha sonra hedefine buraya kilitlendi. 2 yıl üst üste Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim dedi. Çünkü bunun tadını aldı. Ekonomik anlamda da bu kadroyu koruyabilmesini ve takviyeler yapabilmesini Şampiyonlar Ligi'nden geçtiğini çok iyi biliyordu. Bunu da kullandı. Pandemi öncesi iyi gidiyordu. Pandemi sonrasında da galibiyetler serisiyle 8 maç üst üste 24 puan almayı başardı. Atalanta şu dakikadan itibaren tamamen kendiyle yarışıyor. Rakibi Sampdoria'da tam tersi iki tane çok kritik 6 puanlık maçını aldı ve artık ligde kalması, yani küme düşmesi mucizelere bağlı. Çok rahatladı. Önce biliyorsunuz Lecce'yi 6 puanlık maçta 2-1 yenmeyi başardı. Geçen hafta da bizim alternatif kuponumuzda direkt vardı Sampdoria. Bizi yanıltmadı. Spal'ı ilk yarıdaki oyunuyla 3-0 yendi. Fakat şimdi rakibi Atalanta ve artık Sampdoria biraz rahatladı. Rahatladığı için Atalanta karşısında ben çok fazla direnebileceğini düşünmüyorum. Şu an zaten Atalanta'ya Çok az direnebilecek takım var. Hem İtalya'da hem Avrupa'da bir şekilde Atalanta kazanmayı başarıyor ve son maçta da gol yememeyi de başarıyor. İşte Napoli'yi 2-0 yenmesi, son maçta Cagliari'yi 1-0 yenmesi. Gerçi son maçta birazcık performansının altında oynadı ama çok normal yani bu kadar hızlı yükselişlerden sonra böyle hafif düşüşler. Ama ben bu hafif düşüşe rağmen Atalanta'nın maçı kazanacağını ve maç sonu 1 olacağını düşünüyorum. Beni maç sonu 1'in oranı tatmin etti. Ben idealde bunu alacağım. Ama daha yüksek oran arayanlar alternatif maç sonu 1, 1.5 gol üstünü alabilir. Maç sonu 1, 2.5 gol üstünü bence sistem kuponlarında alın veya almasanız da olur. Dediğim gibi Atalanta çünkü çok üst üste 3-4, 3-4 attı. Şimdi birazcık rakipleri de Atalanta'ya karşı birazcık kapanmaya başladı. Hani tamam yenileyim ama beni ezmesin modunda birazcık oynuyorlar. Bu da birazcık maçları normal gol seyrinin altına düşürmeye başladı. O yüzden ben sağlamcıyım biliyorsunuz. İlk kuponda önemli ideal kupon. Burada Atalanta'yı ben kuponumda 1 olarak geçtiğimi göreceksiniz diyorum. Ve ikinci maçıma geçiyorum. İkinci maçımız Brighton-Liverpool. Biraz önce neden bahsettim? Atalanta kendi kulüp rekorlarını zorluyor. İşte gözünü dikti, ne yaptı? İşte şu anda Lazio ile Inter'in yerine göz dikti. Önce Inter'i geçeyim sonra Lazio'yu tarih yazayım diyor Serie A'da. Liverpool ne yapıyor? Liverpool da şampiyon oldu ve Liverpool'un da daha hala yazacağı bir tarih var. Bu sene bir sürü rekoru kırdı Liverpool. Ama hala kıracağı rekor ne derseniz puan rekoru. Premier Lig'deki puan rekorunu kırması için önündeki maçları sırayla almaya devam etmesi lazım. Bunun da hala bir motivasyonu var. Rakip Brighton Liverpool'a çok iyi bir oran veriyor. Maç sonu 2'ye 1.45 yanılmıyorsam, evet 1.45 oran veriyor. O yüzden ben burada da Liverpool maç sonu 2'yi Atalanta'nın yanına ikinci maç olarak alacağım. Brighton geçen hafta evet Norwich'i yendi ama artık Norwich'in gardı düştü. Zor yendi Brighton. Bir önceki maçını hatırlayın, Manchester United maçını. Manchester United 3 tane attı Brighton'a ama inanın hani 6-7 tane atabilirdi. Yani tamam şu an Manchester önüne gelene 3-4 atıyor zaten. Ama Brighton'da bize şunu gösterdi ki hani Liverpool'u kolay kolay yenecek bir takım değil. Küme düşme riski de yok Brighton'ın, çok öyle bir sıkıntısı da yok. O yüzden ben Liverpool'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum ve ikinci maçı olarak aldım. Üçüncü maçımız Göztepe Ankaragücü maçı. Şimdi bu maçta da ben 1.5 gol üstünü alacağım. Direkt ideal söylüyorum. Alternatif olarak karşılıklı gol alabilirsiniz.
Ama 1.5 golün oranı gayet tatmin edici, 1.25 civarında. Şimdi Göztepe'nin pandemi sonrası 4 maçının da 2.5 üst olduğunu ve bütün maçlarında karşılıklı gol olduğunu görüyoruz. Göztepe hem gol atabiliyor rakiplerine çok rahat hem de kalesinde çok rahat gol görüyor. İşte Alanya ile 3-3'lük maçı var. Trabzon'la 3-1'lik maçı var. Geçen hafta yine Fenerbahçe maçında attı ama 3 tane de yedi. Yani Göztepe gol atıyor, gol yiyor. Ankaragücü'ne dönüp baktığımız zaman Ankaragücü'nde bambaşka bir durum var. Ankaragücü'nü Alanya maçında gördük. Artık Alanyaspor ya 3 puan diyor ya, pardon özür dilerim, Ankaragücü ya 3 puan diyor ya hiç puan diyor. Yani Alanya maçında penaltıyı kaçırdı, saldırdı, saldırdı, golü atamadı ve orada zaten hepimiz, yani izleyenlerin birçoğu şunu dedi. Eğer Ankaragücü golü atamayıp yerse gardı düşecek, arkası gelecek. Ankaragücü atamadı, atamadı, yiyince bir anda 3 tane gol gördü kalesinde. Ama sonra bir şekilde bir gol buldu, bir daha yedi. 4-1 bitti maç. İkinci yarıda son yarım saatlik bölümde. Bu maçta da yine Ankaragücü için 3 puandan başka hiçbir ihtimal, yani anlam taşımıyor ve Ankaragücü saldıracak. Göztepe zaten çok rahat. Göztepe de açık oynayacak. Ben bu maçta da yine karşılıklı gol olma ihtimalinin de çok yüksek olduğunu ama alternatif olarak alacağımın altını çiziyorum. Ankaragücü'nün bu maçta yenmesi de sürpriz olmaz benim için. Sistem kuponlarında maç sonu 2'yi de deneyebilirsiniz. Ama ben tarafa gitmeyeceğim. İdeal kuponum çünkü. Bu kuponda biliyorsunuz her zaman ilk hedefimiz ideal kuponumuzu tutturmak. Atalanta ile Liverpool'un yanına Göztepe Ankaragücü 1.5 gol üstünü alacağım diyorum ve istiyorsanız kuponumuzu bir daha tekrarlayayım. Atalanta Sampdoria maç sonu 1, Brighton Liverpool maç sonu 2, Göztepe Ankaragücü 1.5 gol üstü arkadaşlar. Gelelim Türkiye Ligi özel kuponumuza. Türkiye Ligi özel kuponumuzun ilk maçı Trabzonspor Antalyaspor. Birçoğunuzun çok merak ettiği bir maç. Hepimiz hani artık Başakşehir'in dün gece aldığı galibiyetten sonra Trabzonspor'un yine hata yapmaması gereken bir maç. Artık Trabzonspor'un elinde değil ipler. Bir de bu maçı puan veya puanlar kaybederse zaten Başakşehir yani Konya maçına şampiyonluk için çıkar, yani o noktaya gelir. O yüzden Trabzonspor çok daha tedirgin ve tedbirli oynayacak. Ama bir o kadar da biliyorsunuz Trabzonspor'un en büyük zaafı 10 maçtır. 10 resmi lig maçı. Hepsinde kalesinde gol gördü. Artı bir de Fenerbahçe ile oynadığı kupa maçlarını sayarsak 12 maçtır gol yiyen bir Trabzon var. Hem de Uğurcan gibi gerçekten çok iyi bir kalecisi varken ve Türkiye Ligi'nde en çok kurtarış yapan ikinci kaleci. Hatta birinciydi ama Kayserispor Beşiktaş maçında Kayserispor kalecisinin kalesinde devleşmesiyle Uğurcan'ı geçti biliyorsunuz.
Yani Trabzon şampiyonluğa giderken, şampiyonluk için yarışırken şöyle bir handikapı var. Her maçta 2 gol atmak zorunda Trabzon. Bu maçta da aynı şey geçerli. Karşısındaki takım Antalyaspor. Antalyaspor ofansif anlamda çok güçlü bir takım. Ama tabii Podolski'nin bu maçta olmaması hücum ritmini bayağı etkileyecek Antalya'nın. Ama ben yine de 1.30'dan Trabzon'a oynamanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Evet, Trabzon bu maçın favorisidir. Büyük ihtimalle de kazanacaktır. Fakat ben daha yüksek orandan 1.67 orandan karşılıklı golü tercih edeceğim. Çünkü Trabzonspor'un maçları kazanması için en az 2 gol atması lazım ki Trabzon'da ligin en çok gol atan takımı 68 golle. Zaten böyle olmasaydı şampiyonluk yarışı içinde dediğim gibi bu savunma sıkıntısından dolayı olması çok zordu. Ben yine Trabzonspor'un 2-1 kazanabileceğini düşünüyorum ama bu maçta ilk golü Antalya atarsa 1.30'dan maç sonu 1 almak da çok büyük bir risk olarak görünüyor bana. O yüzden karşılıklı golü 1.67'den ben ideal kuponumda alacağım arkadaşlar diyorum. Ve ikinci maç Alanya Galatasaray. Gerçekten tahmini çok zor bir maç. Galatasaray pandemi sonrası tamamen galibiyete aç. Alanyaspor'da çok ciddi ritim tuttu. İyi durumda, evet ligde puanlar kaybetti ama biliyorsunuz Alanyaspor asıl kitlendiği olay Trabzonspor'la oynayacağı kupa finali, tarih yazmak istiyorlar. Ve bu sene Galatasaray'la oynadıkları iç sahadaki hem kupa maçını kazandılar biliyorsunuz, hem de ikinci maçta 3-1 bir gol atmayı başarmışlardı. 2-0 3-1 ile Galatasaray'ı elemişlerdi. İlk Galatasaray Alanya maçında da gerçekten iki tarafında çok fazla gol atabileceği pozisyon varken Muslera inanılmaz kalesinde devleşmişti. İki kaleci de devleşmişti ve maç 1-0 bitmişti. Fakat şu anda tamamen yaralı bir Galatasaray var. Ama şöyle bir gerçek de var. Yaralı, eksik, motivasyonu düşük bir Galatasaray var ama Başakşehir maçındaki gibi tepki vermesi gereken bir Galatasaray var. Çünkü yani üstte Sivas'ı yakalama durumu var. Altta Beşiktaş'ta Fener'e geçilme durumu var. Yani çünkü fikstürü de zor Galatasaray'ın. O yüzden iki takım da galibiyet isteyecek ki bu Alanya eğer bu maçta Galatasaray'ı yenerse Alanya 51 olacak. Beşiktaş ve Fener'i altına alacak ki Beşiktaş'ın bir maçı eksik olduğu halde alacak ama sonuçta 5. sıraya yükselecek. Yani iki takımın da beraberliği kesinlikle düşünmeyeceği, galibiyet için oynayacağı bu maçta ben yine karşılıklı golü burada da ideal seçim olarak görüyorum. Ama siz taraflardan birine güveniyorsanız karşılıklı gol yerine 2.5 üstü de burada tercih edebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Ve üçüncü maçımız Sivas Yeni Malatya. Şimdi Sivas'ın pandemi sonrası dönüşü iyi olmadı. İyi gelmedi Sivas.
Denizli karşısında iyi bir galibiyetle başladı ama orada Denizli'nin 10 kişi kalmasının da Sivas'ı çok büyük yararı olmuştu. Sonra Konya'dan bir şekilde bir puanı kurtardı. Fakat Kayseri maçında ciddi anlamda yara aldı ve yenildi Kayseri'ye biliyorsunuz. Hemen devamında da Kasımpaşa maçında da 2 puan, son 2 maçta kaybettiği 5 puan. Artık Sivas'ı da ilk 2'de devre dışı bıraktı. Ama hala koruması gereken bir üçüncülük, dördüncülük basamağı var. Çünkü alttan işte Beşiktaş, Fener, Alanya yapıştılar. O yüzden Sivas çok daha kontrollü oynayacaktır Yeni Malatya karşısında. Yeni Malatya'ya baktığımız zaman artık Yeni Malatya için her puan altın değerinde ve alttaki takımlar çok sürpriz 3 puanlar alıyor. Yani işte Kayseri'nin çıkışı, Kasımpaşa'nın kopup kendini kurtarması, gençlerin dün Fenerbahçe karşısında aldığı puan. Yani o yüzden artık Yeni Malatya için, ki Yeni Malatya bir de 3 gün sonra Beşiktaş'la oynayacak ve Beşiktaş'ın başında da biliyorsunuz Sergen Yalçın var. Onlar için çok zor bir maç olacak. Çünkü Sergen Yeni Malatya'yı en iyi tanıyan, eski hocaları olduğu için en iyi tanıyan hoca. O yüzden bu maçta Yeni Malatya Spor çok kontrollü, çok dikkatli oynayacaktır. Ben maçın Yeni Malatya Spor'un istediği gibi giderse 2.5 altta kalacağını düşünüyorum. En azından 3.5 altta çok iyi oran var. Ben ideal kuponumda burada, yani Türkiye Ligi özel kuponumda 3.5 gol altı idealden alacağım arkadaşlar. Sivas bu maçı kazansa bile hani maksimum iyi bir performansla 2-0 2-1 aralığında kazanır. Yeni Malatya da sürpriz yaparsa 1-1 1-2 gibi bitebilir. 2-3 gol aralığına sıkışabileceğini düşünüyorum. Hatta belki tek gol çıkacağını düşünüyorum. O yüzden 3.5 gol altını alacağım. Yani kuponum nasıl oluştu? Türkiye Ligi özel kuponumuz şu şekilde oluştu. Trabzon Antalya karşılıklı gol. Alanya Galatasaray karşılıklı gol. Sivas Yeni Malatya 3.5 gol altı arkadaşlar diyorum. Ve 3. son üçlümüze geçiyoruz. Alt üst KG kuponu. Burada alt yok ama bir tane altın vardı. Son anda onu çıkardım. Karşılıklı gole çevirdim. İsterseniz ilk önce o maçtan başlayayım. Barcelona Espanyol. İlk önce bu maçla ilgili 3.5 alt almayı düşünmüştüm arkadaşlar. Bunun sebebi de şu. Biliyorsunuz Espanyol bu maçta Barcelona'yı yenerse resmi olarak düşecek ve bu bir derbi maçı. Şimdi Espanyol hem böyle bir sezon taraftarına bir yıkım yaşattı. Bir de Barcelona karşısında dağılmak istemeyecektir. Yani gol yese bile bu maçta Espanyol taraftarına en azından gitmeden önce Barcelona karşısında belki unutulmaz bir galibiyet, belki güzel bir oyun, beraberlik. Hani en azından ya biz bu derbinin hakkını verdik dedirtecek bir oyun oynamak isteyecektir. O yüzden 3.5 altı olabilir diye düşündüm. Fakat 3.5 altı almak yerine Espanyol'un bu isteği, arzusu en azından artık kaybedecek hiçbir şey yok. Yani bütün maçlarını alsa da Espanyol düşecek, bunun farkında.
En azından gol bulma ihtimalini çok yüksek olduğunu gördüm ki zaten Barcelona'nın son 3 maçına bakın. Celta ve Atletico Madrid 2-2, Villarreal'de 4-1 yendi. Gol yiyor. Bu maçta da 2-10 veriyor. Çok güzel bir oran veriyor karşılıklı gole. O yüzden Barcelona Espanyol maçında karşılıklı gol almayı çok mantıklı buldum arkadaşlar. Bundan sonra ikinci maçımız hangisi? Fiorentina Cagliari maçı. Şimdi Fiorentina ile Cagliari'nin maçında benim için ideal tercih arkadaşlar 2.5 üsttür. Neden derseniz Cagliari'nin zaten oyun yapısı, geçen hafta Atalanta maçını ayırıyorum. Çünkü biraz önce Atalanta'yı analiz ederken ne dedim? Artık rakipler Atalanta'ya karşı dağılmak, çok fazla yıpranmak istemiyor. O yüzden kapanıyor. Cagliari de bunu yaptı. 1-0'dan sonra ama 10 kişiyle Cagliari gol bulabilecek pozisyonlara da girdi, girmedi değil. O yüzden ben Fiorentina karşısında Cagliari golcü bir takım. Yine gol atacaktır. İki takım da rahat. İki takımın da küme düşme riski. Yani Cagliari'nin yok ama ben Fiorentina'nın da yani çok ufak da olsa var ama ikisinin de böyle bir ihtimali yok. Çünkü Fiorentina da geçen hafta Parma'yı 2-1 yenerek aslında bayağı bir rahatladı. Sonuç olarak iki takım da galibiyet için oynayacak. İki takım da zaten pozitif futbol oynamayı seven takımlar. Bir de Fiorentina tarafına dönüp baktığımız zaman son 4 maçında pandemi sonrası Fiorentina'nın 4 maçında da rakiplerinin penaltıdan gol attığını görüyoruz. Hatta geçen hafta Fiorentina Parma maçındaki 3 gol, Parma'nın golü de penaltı, Fiorentina'nın 2 golü de penaltı. Son 4 maçında 6 penaltı var ve hepsi de gol olmuş. Burada yani bir penaltı golümüz cepte. Geri kalan golleri de birer tane atarlarsa 2.5 üst gelir diye düşünüyorum. İkinci maç olarak da bunu aldım. Üçüncü maç olarak hangisini aldım? Sheffield United Wolverhampton. Biliyorsunuz ben Wolverhampton'ın 1.5 üstlerine alıyorum. Yani bazı haftalarda 1-0'a takılıyordu ama geçen hafta Wolverhampton, ben Arsenal karşısında ya 1-1 ya 2-0 Wolverhampton yeneceğini düşünüyordum. Ama ne oldu? Arsenal 2-0 yendi ama 1.5 gol üstü yine çok güzel orandan aldık. Bugün de yine 1.42 gibi çok güzel bir oran var 1.5 üstüne. Yine ideal tercih olarak 1.5 gol üstüne aldığımı göreceksiniz. Sheffield United çünkü artık son şansı. Yani adamlar için bu sene gerçekten hayal gibiydi. Alt ligden geldiler. Çok ekstra transferler de yapmadılar. Ve de hala Avrupa Ligi şansları var. Wolverhampton'ı yenerlerse o hayalleri devam edecek. Wolverhampton'a dönüp baktığımız zaman Wolverhampton'da hala Şampiyonlar Ligi hayali var. Hala Manchester United'a hani bir adım, gerçi Manchester United inanılmaz formda, hata yapacak gibi görünmüyor. Ama futbol bu, belli olmaz. İki maçta bir anda 5 puan kaybeder rakibiniz. Siz iki maçta 6 puan yapıp bir anda kendinizi Şampiyonlar Ligi'nde bulabilirsiniz ki Wolverhampton ne olursa olsun golcü bir takım. Maçları kilitlense de Wolverhampton birazcık çünkü galibiyet odaklı oynadığı için son maçlarda kilitlendi. Ama bugün Sheffield da galibiyet odağıyla çıkacak.
İki takımın da ben birer gol bulabileceğini veya taraflardan birinin 2-0 yenebileceğini düşündüğüm için 1.5 gol üstü alacağım. Yani alt üst KG kuponum nasıl oluştu? Dediğim gibi alt yok. Barcelona maçını 3.5 alt oynamaktan vazgeçtiğim için karşılıklı gol ve üst kuponu oldu kuponumuz. Barcelona Espanyol karşılıklı gol. Sheffield United Wolverhampton 1.5 gol üstü. Fiorentina Cagliari 2.5 gol üstü. 4.95 çok güzel oran var. Umarım bu kuponla da bugün yine güleriz ve kazanırız diyorum. Son olarak da 3 tane beraberlik maçı demiştim size önereceğim. Bu 3 maçı isterseniz çok küçük bir miktar üçünü bir kombine oynayabilirsiniz. Ya da 3'ün ikilisi sistem yaparsınız aklınıza yatarsa. Veya sizin başka beraberlik maçlarınız veya yüksek oranlı maçlarınızla birleştirip aklınıza yatanları sistemde alabilirsiniz. Dediğim gibi ben üçüne küçük sürpriz bir kupon yapacağım. 33 katı veriyor çünkü. İlk maçım Genoa Napoli maçı. Bu maçta 3.40'dan beraberlik oynayacağım. Çünkü Napoli biraz rahatladı. Roma maçında da bayağı yoruldu. Genova'nın da puan ve puanlara ihtiyacı var. O yüzden 3.40 burada ben bir maç sonu 0'ı deneyeceğim. Çünkü Genova da kolay kolay yenilen bir takım değil. İkinci maçım Torino Brescia maçı. Şimdi burada Torino favori ama Brescia da biliyorsunuz son maçında 2-0 Hellas'ı yendi ve ufak da olsa bir ligde kalma umudu var ve Torino da orada kendine hani en yakın, yani altı alabileceği takımlardan biri şu an 15. Lig basamağında ve de şöyle bir durum var. Dün Lecce'nin Lazio'yu yenmesinden sonra bir anda puan barajı inanılmaz yükseldi. 3 puan birden attı ve Torino da ateş attığında. Yani artık Torino da bu maçta evet yenmeye çalışacak 3 puan altın değerinde ama o 1 puanı da çok önemseyecek ve kontrollü oynayacak. Bir de alttan Brescia'ya yenilirse alttan Lecce'nin arkasından Brescia'nın da gelmesi Torino'nun canını sıkabilir. Ve Torino son 3 maçtır yeniliyor. Öyle kolay kolay maç kazanabilecek bir performansı da yok. O yüzden burada da yine 0 deneyebiliriz diye düşünüyorum. Son maçımda Göztepe Ankaragücü maçı. Bu maçta ilk golü Ankaragücü atarsa Göztepe karşısında ben Göztepe'nin maksimum beraberlik alabileceğini düşünüyorum. Ama Göztepe atsa bile Ankaragücü bu sefer maçı bırakmayacak. Yani sonuna kadar yüklenecek, sonuna kadar puan almaya çalışacak. Burada da yine 3 oran var beraberlikte. Dediğim gibi bu 3 maç 32 oran, 33 oran pardon. 3'ün ikilisi sistem veya kombine veya kendi sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Yine sizlerin çok vaktini aldım. Umarım keyifli bir video olmuştur. Sizlerden ricam videonun da başında belirttiğim gibi eğer beğendiyseniz bir beğenmeniz, bir de çok yakın sevdiğiniz bir iki tane arkadaşınıza bizleri tavsiye ederseniz ailemizi birlikte büyütmeye devam edeceğiz. Hepinize keyifli, sporla dolu, bol kazançlı güzel bir çarşamba günü diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.